Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittin öyle. Sana intizara kıyamıyorum. Evet dostlar, buzun altından çıkarıyoruz, görüyorsunuz değil mi koç mantarlarını? Kanlıcalarımızı, koç mantarlarımızı e, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? E, hala var, hala bulunuyor fakat buzun içinde. Bakın e, her yer buz olmuş. Gördüğünüz gibi eksi dokuz derece hava ama sanki derin dondurucudan mantar çıkarıyoruz gibi. Biz de buzun içinden, buz katmanının içinden mantarları bulmaya devam ediyoruz arkadaşlar. yirmi dört Aralık arkadaşlar, yılbaşına bir hafta kaldı. Yeni yıl giriyor. iki bin yirmi iki yılı geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koç mantarlarını aramaya bulmaya devam. Güzel mantarlar buluyoruz arkadaşlar. Hava çok soğuk. Her yer buz. Ama biz nasibimizi arayıp bulacağız arkadaşlar. Mantarlarımızı toplayacağız. Gördüğünüz gibi kanlıcamız da buzdan bembeyaz hale gelmiş. Kıpkırmızı kanlıcanın renginin değiştiğini de ilk defa görüyorum arkadaşlar. Değerli dostlar, herkese hayırlı akşamlar. Şu anda saat on yedi kırk beş. Ee, akşam ezanı okunmasına beş dakika var ya da on dakika var arkadaşlar. Ee, Gördes'in, Manisa'nın Gördes ilçesinin ormanlarındayız şu anda. Ormanda kanlıca ve koç mantarı topluyoruz. Her yer buz. Buz gibi bir hava. Ee, ama nasibimiz var arkadaşlar. Ee, buzun içinden çıkarıyoruz. Onu da söyleyeyim size. Buzun içinden mantar çıkarıyoruz şu anda. Eksi altı, eksi yedi derecede hava sıcaklığı. Ee, akşam da olmak üzere hemen videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olarak destek olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Sizler için güzel bir video çekmek istedim. Ormana geldim. Karlı ve buzlu bir havada. Ee, sizden ricam sağ alt köşedeki abone ol tuşuna basarak kanalıma abone olmanızı ve bildirimleri de açarak daha sonra paylaşacak olduğum videolardan da haberdar olmanız arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Videomda görüşmek üzere. Evet sevgili dostlar. Ee, buz gibi soğukta, kar yağışının altında. Ee, şurada çıkmış gördüğünüz gibi bakın. Başka da bulabilir miyiz onu da bilmiyorum arkadaşlar. Mesai bitimimden sonra bakın ee, şöyle gösterelim. Burada bir tane kanlıcamız kalmış. Şu anda yeni kanlıca çıkma ihtimali arkadaşlar yok. Onu söyleyeyim size. Bu şimdi bulmuş olduğumuz bu kanlıcalarda sezondan e, artık e, çok soğuk havalardan önce çıkan, burada kalmış olanlar, tek tük olanlar. Bunları hızlı hızlı bulalım. E, şu anda buz gibi hava. Bakın gördüğünüz gibi üzerine de buz tutmuş artık. E, kanlıca mantarlarımızı buz tutmaya başlamış. Böyle temizleyerek gösterelim. E, hava soğuk. Aramaya devam.
Evet, karlı havada <clears throat> mantar avı yapmaya devam. Mantar aramaya devam arkadaşlar. Ee, hava çok soğuk, buz gibi. Ama bakalım nasibimize ne kadar mantar var. İnşallah arayacağız, bulacağız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, size burada da öyle bir yer göstereceğim ki şu şurası. Şunu göstereceğim. Yer buz gibi. Altından bakın ne geliyor arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Evet, bulduk. Bu mantarı da burada bulduk. Bu da güzel koç mantarı arkadaşlar. Üzerinin çalısıyla beraber geldi. Şöyle temizleyelim arkadaşlar onu yavaşça. Artık açamıyoruz. Şöyle getirelim. Görüyorsunuz değil mi dostlar? Evet, bu güzelim koç mantarını da şu buzu görüyorsunuz. Buzun içinde çıkıyor. Buz olmuş artık. Bunu da burada bulduk. Temizleyelim. Evet, mantarımız kurtlu değil, çürük değil. Temiz bir mantar. Bu mantarımızı da afiyetle yeriz arkadaşlar. Bir tane de burada. Artık rengini tamamen değiştirmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Şu rengarenk dediğimiz kanlıcayı görüyorsunuz. Buzun içinde. Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Bunca yıldır mantar toplarım. Kanlıca toplarım. Artık rengini falan değiştirmiş. Ama burada kalmış. Bizim gelmemizi beklemiş. Biz de bu mantarı topladık. Bulduk. Kestik. Afiyetle de yiyeceğiz arkadaşlar. Evet, geldik. Bir tane daha şu noktaya. Fakat bu nokta taş olmuş arkadaşlar. Taş. Buz. Evet, gördünüz değil mi arkadaşlar kanlıca mantarını? Buzun içinden kanlıca çıkarıyoruz. Buzun arkadaşlar. Buz buz. Resmen buz olmuş artık. Gördüğünüz gibi. Şöyle temizleriz üzerini. Görüyorsunuz. Her yer buz. Buz gibi havada buzun içinden kanlıca mantarı çıkarmaya devam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bilenler, duyanlar, bilmeyen, bilmeyenlere söylesin arkadaşlar. Kanlıcamız akşam vakti E, torbamıza doluyor. Gördüğünüz gibi hızlı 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 mantarları toplamaya devam ediyoruz. E, bu soğuk havada kanlıcaya devam. Evet, akşam karanlığının bereketi burada arkadaşlar, bir tane zehirli mantarın yanında e, fark edilmesi zor bir tane güzel e, kanlıcamız da burada çıkmış arkadaşlar. Burada buz tutmuş neredeyse, görüyorsunuz artık e, şu buzu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet. Bakın şu buzu görüyorsunuz. Buzun içinde bu kanlıcamız. Ama bunlar yeni arkadaşlar. Yenilmesinde sıkıntı, sakınca yok. Niye sakınca yok? Çünkü sanki difrize atmış gibi. Bunu güzelce tertemiz yıkayacağız. Yıka, bu buzunu donunu saldıktan sonra da bunu afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, bu ardıç dediğimiz dikenli çalıların içlerine bakmaya devam ediyoruz. Bakın şurada bir güzel bir kabarıklık görmüştüm. Şöyle temizlediğimde de e, bu mevsimde arkadaşlar artık görüyorsunuz akşam vakti de olmak üzere hava karardı. Ama şu güzelim koç mantarını da şurada kesmek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, gerçekten nasipliyiz diyebiliriz. E, hızlı hızlı mantar aramaya devam etmek istiyorum. E, her yer buz gibi. Artık yerde don tutmuş. Şurada da bir kabarıklık var. Bakın bunu da açtığımızda burada da bir mantarımız var ama bu mantar artık e, çürümüş. Neden? Havalar çok soğuk arkadaşlar. E, mantarın sezonu bitiyor. Güzel mantarlar bulmak, e, kanlıca mantarları bulmak istiyorum aslında. Fakat e, hem akşam oldu, akşam karanlığı, hem de e, çok da bol fazla bir mantarımız da yok arkadaşlar. E, gene de biz aramaya devam ediyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi de arkadaşlar her yer kar. Evet dostlar, bir tane de burada var diye tahmin ediyoruz. Neden derseniz bakın burası baya baya bir e, tümsek bir yer ama buz. Bakın ama buzun altından gelen de gördüğünüz gibi çok taze ya, daha yeni çıkmak üzere. Hayret edilecek bir şey arkadaşlar. Taptaze e, beyaz melki diyoruz. Koç mantarı diyoruz değil mi arkadaşlar? Yöre yöre bunların ismi değişiyor. E, bulmaya da devam ediyoruz. E, poşetimizi atıyoruz arkadaşlar. Bugün akşam vakti kovamı almadım. Poşetle geldik. E, yani bulup bulamayacağımdan da emin değildim. Ama sizlerin de gördüğü gibi bakın arkadaşlar burada da bir tane geliyor. Nasipli nasipli mantarlarımızı bu mevsimde arkadaşlar. Yılbaşına bir hafta var.
Artık bayram, yeni yıl geliyor derken biz hala ormanlarda karın buzun içinde e, mantar toplamaya devam ediyoruz. Mantarlarımızı bulmaya devam ediyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir tane de kesin burada bulduk arkadaşlar. Şurayı görüyorsunuz. Şu yüksekliği görüyorsunuz. Bunu kaldırdığımızda altında mantarımız gelecek arkadaşlar. Hiç acelemiz yok. Mantarımız evet gördüğünüz gibi. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Çalının içinde buz tutmuş şeklinde güzel bir kanlıca mantarımız da burada geldi. Bunu da bulduk, ayırdık. Şöyle buzundan arkadaşlar ayırarak, temizleyerek alalım. Evet. Çok soğuk arkadaşlar. Gerçekten çok soğuk. Bu havada mantar toplamak e, ama zevkli. Çok zevkli arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Temizledik gördüğünüz gibi. Karından tamamen temizledik. Şöyle keselim bunu da. Sanki derin dondurucudan çıkarmış gibi şu anda. Görüyorsunuz mantarımızı. Her tarafı buz tutuk. Şurada da bir şişlik var. Ama orada galiba bir şey yok. Arkadaşlar buz gibi hava. Ee, gerçekten çok soğuk. Ama inanılmaz bir şekilde de mantar bulmaya devam ediyoruz. Güzel mantarlar çıkıyor arkadaşlar, kanlıcalar. Ee, yok aşağıya devam edeceğiz aramaya inşallah. Bulacağız inşallah arkadaşlar. Bugün de e, mantarımızı bulacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane de kanlıcamızı burada bulduk. Bakalım şurada da var mı diye. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi yeri? Şu buzu görüyorsunuz. E, her yer şakır şakır buz ve çok soğuk. E, mantarları artık bulmak neredeyse imkansız. Bu görmüş olduğumuz kanlıcamızı da şimdi güzelce temizleyip şöyle göstereceğim size, bakın. Güzelce temizleyeceğiz bunu. Buradan alacağız. Ama dediğim gibi de artık görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Taşlaşmış. Artık bunu burada don, buz, buz tutmuş. Ama bu havada mantar e, aramaya değer. Güzel bir kanlıca mantarı. E, fakat buzlu arkadaşlar, onu da söyleyeyim size. Taş gibi buz olmuş her yeri. E, hızlı hızlı mantarımızı aramaya devam edeceğiz. Bakın şurada da bir şişkinlik var. Şöyle göstereyim size. İnşallah buradan da kanlıca mantarı gelecektir arkadaşlar. Evet. Çok büyük ihtimal kanlıca mantarı. Bakın şuradan. Evet, görüyorsunuz.
Değil. Ama artık buz tutmuş arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? <laughs> Mantarlar artık buz tutmuş. Bu mevsimde bu havada mantar toplamak, bulmak çok zor. Her yer buz gibi. Burada bir tane nasibimizi geldik aldık. Kısa günün kârı, akşam vaktimizin bereketi, e, kanlıcalarımız ve beyaz melkilerimiz. E, aramaya bulmaya devam arkadaşlar sizler için ormanı gezmeye, e, bu soğuk havada gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, ezanı Muhammed'i başladı okunmaya. Akşam oldu. Hava kararmadan bir on dakika daha gezerim arkadaşlar. Nasibimizde varsa nasibimizdekileri de alır buradan çıkarız arkadaşlar inşallah. Evet, karanlık oldu arkadaşlar. El fenerini açtım. El fenerini arıyoruz mantarı. Ama el feneriyle de bulmakta zorlanıyoruz. Ee, baya baya hava karardı. Çok karanlıklaştı. Artık avımızı bitireceğiz arkadaşlar. Bu güzel kanlıca toplama videomuzda burada son bulsun inşallah. Hepinize bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.